Uzun oyna!
Bağırma lan. Beş numara aynı ben. Aynı ben yılan.
Kal!
Oğlum çık.
Kalsana!
Çıkarsana lan topu ayağından. Yürü beş, yürü beş. Hadi be oğlum, hadi be.
Uzun oyna! Bir cacık olmaz bunlardan.
Ne haber?
Turfanla biber kayınço.
Servet.
Oh, stopaj.
Ee Gökhan Efendi ne anlatacaksan anlat bakalım. Anladık bir kız çocuğun varmış. Yıllardır aklımıza gelen başına geldi. Kadınlara yaptıklarından dolayı Allah seni cezalandırıyor oğlum. Vallahi ne kadar fuhuşbaz bir zındık olduğunu hepimiz biliyoruz. Da konu bence bu değil. Konu ne?
Şimdi hoca efendi, ben kızı partiye götürdüm ya. İçime bir kurt düştü. Kim bilir içeride nasıl çakallar vardır diye.
Vardır.
Ee, sonra bir hızlanır amına koyayım ee.
E işte çakalın önde gideni varmış. Sosyete çakalı.
Aşkili bom çikella. Aşkili bom çikella.
Ne haber?
Haber?
İçeri.
Yapacak bir şey yok Gökhan. Teknik olarak kızını kaybetmişsin, geçmiş olsun.
Ben senelerdir kucağa oturmadım da oturtmadım da. Niye? Çünkü caiz değil.
Allah kayınço onu bunu bilmem. Kucak işi sıkıntı. Uyandırayım. Ben de orada kıllanmadım değil.
Beyler, ya bize ne gençlerden, yeni neslin ilişki biçiminden bize ne? Bunlar Z kuşağı, bana bak yarın bir gün hepimiz baba olacağız. Gençlerle tartışmayalım, kuşak çatışmasına mahal vermeyelim, dikkat.
Köfteciğim biz ne kuşağı oluyoruz lan?
İpimle kuşağım, John Benjamin toşağım.
P kuşağısın sen, P, P.
E kuşağı ne lan?
Sokacağım kuşağınıza. Servet, Necmi, Hikmet.
Geldi son sokucum.
Ben onu bunu bilmem. Yüz metre yasa artık kalktı. Kızımı o yavşaktan kurtaracağız. Siz de bana yardım edeceksiniz. Yeni hikayemiz budur. Bir çivi bir nalı kurtarır. Bir nal bir atı kurtarır. Bir at bir yiğidi kurtarır. Bir yiğit o masum genç kızımı kurtarır.
Vallahi günahı boynuna Gökhan.
Boynuma dolayım Necmi.
Saman!
Oo!
O!
Yuh!